Gölge piyasa. Her gün milyonlarca insan milyarlarca dolarlık işlem yapıyor. Peki bu dev makinenin içinde helal ve haram arasındaki çizgi nerede? Bu hikaye tam olarak bunu merak eden bir adamla başladı. İsmi Yusuf. Yusuf'un arayışı. Yusuf ortalama bir yatırımcıydı. Borsaya girmek istedi. Ama aklında tek bir soru vardı. Helal midir? Arkadaşları, "Kardeşim herkes yapıyor, boş ver" diyordu. Ama o rahat değildi. Çünkü bilmediği bir şey vardı. Borsa sandığından çok daha eski ve derin bir meseleydi. Tarihten kesit, İslam'da ortaklık modeli. Aslında borsanın temeli İslam'ın ilk dönemindeki şirket-i inan ve müdarabe modeline dayanır. Yani emek artı sermaye ortaklığı. Ve bu ortaklık modeli Peygamberimizin yaşadığı dönemlerden beri bilinir. İmam Malik'in Muvatta'sında geçen bu ortaklık türleri riskin ve kazancın ortak şekilde paylaşılması şartına dayanır. Yani sabit kazanç yoktur, faiz yoktur. Alınan risk helal ise kazanç da helaldir. Yusuf uzmanla görüşüyor. Yusuf, "Hocam borsada yatırım yapmak caiz mi? İnternette herkes başka bir şey söylüyor." Hocası, "Yatırımın kendisi helaldir ama şirkete ortak oluyorsun." İşte mesele burada başlıyor. Eğer ortak olduğun şirketin işi helalse, yani alkol, kumar, faiz, yetişkin içerik, domuz ürünleri gibi haram sektörlerde değilse helaldir. Çünkü Kur'an açık. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın helal ve temiz olanlarından yiyin. Bakara suresi 172. ayet. Yani kazancın helal olmasının temel şartı kaynağın helal olmasıdır. Yusuf kriterleri öğrendi, şirketleri inceledi ve gördü ki sanıldığı kadar da karmaşık değilmiş. Bir şirket buldu, borcu az, işi helal, büyüme potansiyeli var. İlk defa içi rahat ederek bir yatırım yaptı. Bugün dünyanın birçok büyük şirketi helal yatırım kriterlerine uyuyor. Bazıları teknoloji geliştiriyor, bazıları yenilenebilir enerji, bazıları gıda tedarik zinciri. Yani borsa eşittir haram diye bir kaide yok. Ve Yusuf anladı. Helal yatırım mümkündü. Ama anahtar araştırmadaydı. Çünkü borsada kazandığın para değil, ortak olduğun iş helal ya da haramdır. Eğer gerçekten helal kazanmak istiyorsan önce şirkete bakacaksın. Çünkü sen aslında hisse değil, iş modeline ortak oluyorsun. Bir yatırım hikayemizi burada bitirirken bir sonraki hikayemizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.